PodTurk Podcast bölüm otuz sekiz. Uzaktan çalışma. Herkese merhaba. Nasılsınız? Ben her zamanki gibi sizinle birlikte olduğum için çok mutluyum. Bu podcast'i ben Aralık ayında kaydettim ve on bir Aralık'ta yayınlıyorum. Sonradan dinleyecekler için bu bilgiyi vermek istedim. Yani resmi olarak kış aylarına girmiş bulunuyoruz. Yaşadığım şehir olan Bursa'da henüz kar yağmadı. Sanırım yeni yıl ile birlikte kar yağışlarını göreceğiz diye umut ediyorum. Sizlerde hava durumu ne şekilde acaba? Türkiye'ye göre daha kuzeyde yaşayan dinleyicilerim var ise oralarda kış mevsimini hissetmeye başlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi yaklaşık bir ay önce başlattığımız sizlerden gelen ses kayıtları bölümüne geçmek istiyorum. Bu hafta çok uzaklardan bir dinleyicimiz var. Kanada Montreal'den Carl bize ses kaydını göndermiş. Bakalım neler söylemiş kendisi.
Günaydın. Benim adım Carl. Ben Montreal'de, Quebec, Kanada'da yaşıyorum. Fransızca, İngilizce, İspanyolca ve İtalyanca biliyorum. Ve şimdi Türkçe çalışıyorum. Bu dili çok seviyorum. Benim için biraz zor ama her gün bin saat çalışıyorum. Her hafta bir Türkçe şarkı dinliyorum. Benim favori şarkıcım Sezen Aksu. İyi günler. Teşekkürler.
Seni tebrik ediyorum Carl. Çünkü anladığım kadarıyla Türkçe hariç dört dil daha konuşuyorsun. Türkçe telaffuzun çok güzel bu arada. Eğer her gün bu azimle çalışmaya devam edersen Türkçeyi bir gün akıcı bir şekilde konuşabilirsin diye düşünüyorum. Anladığım kadarıyla sen de müzikle dil öğrenme metodunu uyguluyorsun. Hatırlarsınız, bir önceki podcast'te bu konuyu anlatmıştım. Aranızda hala dinlemeyenler var ise dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada Sezen Aksu dinliyor olman da ayrıca güzel. Sizler de ilerideki bölümlerde ses kayıtlarınız yayınlansın istiyorsanız podturk et hotmail nokta com mail adresine ses kayıtlarınızı gönderebilirsiniz.
Sizleri şimdi iki bin yirmi senesine götürmek istiyorum. iki bin yirmi senesinde başlayan pandemi süreciyle birlikte hayatımıza bir sürü yenilik gel-, geldi. Neydi bunlar? Hatırlayalım mı birlikte? Pandemiyle beraber birçoğumuzun hayatına online alışveriş kavramı girdi. Özellikle pandemi döneminde birçoğumuz market alışverişlerini bile online yapmaya başladık. Hala da bazı alışverişlerimizi online yapmaya devam ediyoruz aslında. Şimdi sizlere McKinsey'nin bu konuda yapmış olduğu istatistik verilerini paylaşmak istiyorum. Global olarak tüketicilerin Covid öncesi döneme göre yüzde kırk dokuz oranında online alışverişe döndükleri görülmüş. Bu arada bu istatistik Amerika'da yapılan bir istatistik. Ama bence bu etkiyi tüm dünyada aynı oranda olmasa bile görebiliriz diye düşünüyorum. Pandemi ile birlikte hayatımıza giren bir diğer yenilik de evde içerik tüketimi ile alakalı. Özellikle eğlenceli içerik sunan dijital yayın platformlarının kullanımı bu süreçte çok arttı. Sanırım aranızdan birçoğunuzun artık bir Netflix üyeliği vardır diye düşünüyorum. Bunun yanında Blue T V, Puhu T V ve Amazon Prime üyelikleri de artış gösterdi. Biz ise ailece bu istatistiğin tam tersi bir şey yaptık. Pandemi öncesi Netflix üyesiydik. iki bin yirmide oğlumuz doğunca çok fazla vakit ayıramayacağımız için Netflix üyeliğimizi iptal ettirdik. Tekrar geri dönebiliriz diye düşünüyorum. Bu konuda tavsiyeleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hadi isterseniz yavaş yavaş günün konusuna geçelim. Şimdi ise bugünün gündemi olan ve bazılarımızın hayatına giren uzaktan çalışma var sırada. Bugün sizlere avantajları ve tabii dezavantajlarıyla birlikte uzaktan çalışmayı anlatacağım. Eğer uzun zamandan beri benim podcastleri dinliyorsanız anlamışsınızdır. Ben bir konuyu anlattığımda her iki yönüyle de anlatmaya dikkat ediyorum. Bu sayede podcast'i dinlediğinizde bu konuyla alakalı hem pozitif hem de negatif fikirleri birlikte analiz etmiş oluyoruz. Evden çalışma denince akla gelen ilk avantajı nedir diye sorsalar ne cevap verirdiniz?
İlk aklıma gelen faydası trafikte kaybedilen vakitten kazandık olurdu. Gerçi benim iş yerim ile evim arası trafiksiz günlerde maksimum on dakika civarı. Görece şanslıyım bu konuda. Ama eğer İstanbul'da yaşasaydım ve iş yerimle evim arası uzak olsaydı bu süre trafik olan günlerde bir saati bulurdu herhalde. Bir de dönüş süresini de eklersen toplam iki saatinizi yolda kaybetmiş oluyorsunuz. Bu iki saati yeni bir dil öğrenmeye ayırırsanız altı ay içerisinde çok iyi bir seviyeye gelebilirsiniz diye düşünüyorum. Ayrıca bir diğer avantajı ise üretkenliği ve verimliliği arttırdı. Bu arada Türkçe'de verimlilik bir bireyin veya grubun belirli bir süre içinde gerçekleştirdiği iş miktarıdır. Daha kısa sürede daha fazla iş diyebiliriz. Bilirsiniz, gün içerisinde hepimizin verimli çalıştığı belirli bir saat dilimi var aslında. Kimileri için sabah dokuz, akşam beş arası olabilir. Kimileri sabah pek konsantre olamaz. Kimileri ise gece kuşu olabilir. Bu arada Türkçe'de gece kuşu geceleri takılan kişilere denir. Eğer şirketiniz size belirli saatlerde çalışma zorunluluğu getirmiyorsa bu avantajı kullanabilirsiniz. Bir diğer önemli avantajı ise hem çalışanlar hem de şirket için maliyetler azaldı. Neydi bu maliyetler? Hatırlayalım mı birlikte? Ofis kirası, yemek, elektrik ve su, internet masrafları ve eğer şirketiniz sizlerin yol masraflarını karşılıyorsa servis masraflarını da ekleyebiliriz. Tüm bu maliyetlerden şirketler kurtulmuş oldu. Bir diğer önemli avantaj ise performans baskısıyla alakalı. Yani bilirsiniz, bazı şirketlerde bazı yöneticiler çalışanlarını ofis ortamında baskı kuruyor. Sürekli masada ve bilgisayarın başında oturma baskısı veya eğer sigara içiyorsanız sigara molaları da göze batabiliyordu. Bu nedenle evden çalışma ortamında bu baskılar görece azaldı sayılır. Neden görece diyorum? Çünkü biliyorsunuz artık yeni teknolojiyle bilgisayar başında bile yaptıklarımız takip ediliyor. Yine de sonuç olarak evden çalışma bu baskıyı daha da azalttı denilebilir. Geldik şimdi bence en önemli faydalarından biri olan ekolojik faydasına. Uzaktan çalışma tam bir doğa dostu çalışma metodu denilebilir. Neden mi? Çünkü artık bir internet ve bir de bilgisayar olduğu takdirde nerede olursanız orada çalışabiliyorsunuz. Daha da önemlisi işe gitmek için bir araba ve buna bağlı olarak benzin tüketmiyorsunuz. Sonuç olarak doğaya daha az zarar vermiş oluyorsunuz.
Bir de ofis ortamlarında bildiğiniz üzere bazı evrakları printer'dan çıktı aldığımızda aslında bir kağıt israfına sebep oluyoruz. İşte bu kağıt israfı da bu şekilde azalmış oldu. Bu arada Türkçe'de israf demek gereksiz harcama demektir. Bu kadar avantajı saydıktan sonra yok mu hiç dezavantajı diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Olmaz mı? Tabii ki var. İlk olarak en önemli dezavantajlarından birisi mesai saatlerinin kaybolmasıyla alakalı. Diyelim ki sabah dokuz ve akşam beş arası çalışıyorsunuz. Evden de aynı mesai saatlerine uyuyorsunuz. Hadi diyelim ki yolda kaybettiğiniz toplamda bir saati de mesai saatine eklediniz. Saat beş değil de altıda bitiriyorsunuz. Buna rağmen halden anlamayan bir yöneticiniz var. Nasıl olsa bu arkadaş evden çalışıyor deyip sürekli yedi yirmi dört sizi işlerle meşgul ediyor. İşte bu durumda özel hayat ve iş dengesini maalesef kaybedersiniz. Günün sonunda mutsuz olursunuz. Bu arada az önce kullandığım yedi yirmi dört ifadesi yedi gün yirmi dört saat anlamındadır. Bir diğer dezavantajı ise yalnızlık. Aslında pandemi süresince birçoğumuz bu yalnızlığı fazlasıyla hissettik. Düşünün, bir işe yeni başladınız. Öğrenmeniz gereken bir sürü konu var. Ofis ortamında değil de evden çalışıyorsunuz. Etrafınızda soru soracak kimse de yok. Bu adaptasyon açısından büyük bir zorluk yaratabilir. Hepimiz sosyal varlıklarız. Dolayısıyla sosyalleşmeye ihtiyacımız var. Bunu da en iyi sağlayabileceğimiz ortamlar da genelde iş ortamları. Sonuç olarak haftada birkaç kez de olsa ofiste olmak yalnızlık problemine iyi gelir diye düşünüyorum. Sıradaki dezavantajı ise hayatımıza son yıllarda giren video konferanslarının sayısının artması hakkında. Eskiden toplantı odalarında düzenlenen toplantılar artık Teams, Zoom, Skype tarzı uygulamalarla internet üzerinden düzenleniyor. Gün içerisinde çok fazla toplantıya girerseniz günün sonunda tükenebiliyorsunuz. Son olarak da en önemli bir başka dezavantajdan bahsetmek istiyorum sizlere. Siber güvenlik ile alakalı. Eskiden bilgisayarlarımız ofislerdeydi. Dışarıdan gelecek siber saldırılara karşı daha güvendeydi. Ama şimdi evlerimizde bu tarz siber saldırılara karşı daha korunmasız olduğumuz söylenebilir. Ayrıca dışarıda bilgisayarımızın çalınma riskini de unutmamak lazım. Sizlere bugün son yıllarda pandemiyle artış gösteren uzaktan çalışma ile alakalı bir podcast hazırladım.
Bu anlattıklarıma ekleme yapmak isterseniz yorumlar kısmına veya bana e-mail yoluyla yazabilirsiniz. Bilmeyenler için mail adresim podturk et hotmail nokta com. Son olarak eğer beni desteklemek isterseniz videolarımın altına bir yorum bırakabilirsiniz ya da videolarıma bir like atabilirsiniz. Bu sayede ben daha fazla sayıda Türkçe öğrenmek isteyen kişiye ulaşmış olurum. İki hafta içerisinde yeni bir podcast ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalın.